Satışın amacı satış yapmak değil bana göre, satışını yapmak dost kazanmaktır. Şimdi her satışa bir dost kazanmak diye bakarsanız bu iş çok eğlencelidir esasında. E, çünkü satışın en büyük avantajı e, network'ünüz var. Bugün sosyal ağlar veya network'ler bugün oldukça zor elde edilen bir şeydir. Ama iyi bir satıcı hem satış yaparken dost edinerekten network'ünü büyütebilir. Çünkü satışçı sadece kariyerini tek bir firmada değil, birçok firmada veya birçok sektörde devam edebilir. O yüzden bugün her sattığınız müşteriye e, satış sonrasında da arayaraktan veya onun ilişkisini sürdürerekten gelecekte iş değiştirdiğiniz zaman veya sektör değiştirdiğiniz zaman kendinize hazır bir portföy elde edebilirsiniz. Fakat satışı sadece kısa vadeli ve sadece satışı yaptığınız sürece ilgi seviyenizi sürdürdüğünüz takdirde her zaman için e, sıfırdan başlamanız gerekecektir. Her defasında tekrar bir portföy oluşturmanız gerekecektir. O yüzden satıştan sonra göstereceğiniz ilgi alaka e, sizi tekrar tekrar satış yapmanız dışında o kişiyle belli seviyeye geldiğiniz zaman referans isteyerekten yeni müşteri bulmak gibi e, herhalde en sevilmeyen e, bir e, eylemden de kurtulmuş olacaksınız. O yüzden tavsiyem müşteri öncelikle dost edinir gibi davranmanız, daha sonra satış yapmanızdır.